Herkese merhaba arkadaşlar. Burcam T V'ye hoş geldiniz. Bugün yanımda ne var böyle dersiniz arkadaşlar. Bugün boks, boks kum torbası mı deniyor ne bileyim. Boks vurma şeyi aldık. Ve bakar mısınız benim boyumda? Benim boyumda bir de biz bunun küçüğü vardı bizde.
Arkadaşlar bir şuna bakın, bir buna bakın.
Allah, bu daha ağır. Bak Allah, bu küçücük, bu küçücük. Test edin neresine geliyor. Bugün e, e, yarışma yapacağız sizlerle. E, Asrın'la karşılıklı. Asrın oraya, ben buraya geçeceğim. Yapma şimdi. E, böyle vuracağız. Ama kendimizi savunamazsak veya ben, e, Asrın vurdu, benim kafama çarptı. Ben savunmayı unuttum. Üç hakkımız var. Mesela ben bir vuruldum, bir hakkım gitti, iki hakkım gitti. Üçüncü de bir sus! Üç hakkımla gidince kaybediyorum. Şimdi az aslında hadi başlayalım.
Ya rica ederim bir susar mısın ya?
Badem sürekli konuşup duruyor arkadaşlar. Sanırım o da vurmak istiyor. Ona da küçük alalım böyle. Geç hadi başlıyoruz.
Ece sence küçük olur mu?
Hadi başlıyoruz.
Evet.
İlk ben başlıyorum.
Oo, vurmadı.
Hadi vur. Ben sana bir tane daha vurdum. Acele etmen lazım.
Üçüncüyü oldu.
Hayır, acele et o zaman. Vurdun bir. Bir hakkın gitti. Üç hakkım var. Hadi. Vuracak mısın sen artık? İki hakkı gitti. Vursaydın. Vursana. Ya benim de bir hakkım gitti. Oha. Allah Allah. İki hakkım da gitti. İkimizin de bir hakkı var. <laughs> Hadi bir tur daha oynayalım. Arkadaşlar bunun adı box stand. Box stand. Ya Rabbim ne değişik.
Ya bir
Susun ya.
Ya rica ederim bir susar mısın?
Biz video falan çekemeyeceğiz. Tamam geç. Rica edince susuyor.
Ay
Hadi vuralım.
lan sus. Oh. Siktir lan.
Bir de kafama düşüyormuş hepsi. Oh, çok kötü çarptı.
Evet.
Vur.
Sen de.
Ya bu Ya Asrın!
Oha, kendisine çarptı bebelek. Bebelek!
Ne diyorsun lan sen bana? Seni döverim ha. Ee, şimdi devam ediyoruz. Hadi Asrın. Yüzüm gitti.
Ya bir vuramadım senin yüzünden.
<laughs> Elimle vurayım.
Eş, eşek gibi vuruyor eşek.
Salak.
Oh.
Manyak.
Eşek gibi vuruyor.
Ne vuruyorsun?
Çok sinirlendim lan.
Bu arada siz de bundan alabilirsiniz arkadaşlar. Evde böyle
Şey.
bu pandemi döneminde, böyle korona döneminde biliyorsunuz yasaklar var.
Ben su içeceğim, bekleyin.
Yasaklarda evde sıkılmamak için bununla böyle dövüşebilirsiniz. Mesela kardeşinizle kavga ettiniz ama ona döv, dövemezsiniz. Gelip bunu dövün. Böyle sanki onun resmi varmış gibi dövün. Ve bizim küçüğümüz vardı. Normalde tavana asılıyor ama biz asamadık. O yüzden buna böyle vuruyoruz. Tabii bu tartılma merkez, yani tartılma, yani tartı ölçsek bu daha ağır çıkar muhtemelen ama bunun iş hava, bunun kum. Ve bu kaslarınızı güçlendirmeye yarayacak. Oha. Biz bunu internetten aldık. Yüzüm gitti. Yüzüm gitti. Döveceğim ya. Arkadaşlar videomuz bitti.
Ay!
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Aa!